Siz bizim misafirimizsiniz.
Siz bizim misafirimizsiniz.
<laughs>
Gerçekten çok naziksiniz. Onun yüzünden sonsuza dek burada kalacağımı sandım.
Hepsinin gözleri yeşil. Bana bak, Şabu ve Nimo öz kardeş olsalar bile göz renkleri uyuşmuyordu.
Peki kim bunlar?
Bay Han'ın keçileri çok uzak yerlerden evlenme teklifi alıyorlarmış. Ama kabul etmiyorlarmış. Erkek keçilerin onlara takıntılı olduğunu söylüyorlarmış. Sürekli m, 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 m.
Kes şunu.
<laughs> Sence de görünüşleri tuhaf değil mi bunların?
Siz kimsiniz?
O kadar.
Bu Cabbar.
O da Babbar.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok komiksiniz.
Çok yorgun olmalısınız. Köyümüze gelip biraz dinlenin. Karnınızı doyurun.
Hadi
Hadi gelin, durmayın.
Hadi gelin.
gelin, durmayın.
Yok, yok.
Peki atlarımız ne olacak?
Onları merak etmeyin. Adamlarımız gelip alır onları.
Evet.
Hadi.
Dinle. Neden bu gariplerin köyüne gidiyoruz ki?
Garip değiller, sadece komikler. Ama doğrusu sen gerçekle sahte olan şeyleri ayırt edemezsin.
Öyleyse sen git. Ben ve Basanti burada kalacağız.
Tamam, sen ve Basanti burada kalıp susuzluktan ölebilirsiniz. Ben gidiyorum.
Bu küçük hırsız gerçekten hem saygısız hem de çok terbiyesiz bir kız. Ama haklı da olabilir. Onun tek başına gitmesine izin veremem. Bülbül amca bu çöldeki tehlikelerle ilgili beni uyarmıştı. Umarım bu bir tuzak değildir.
O lambaya ulaşmak için çelikten bir yüreğe ihtiyacın var. Bugüne kadar kimse Katrapur'u geçemedi. Maalesef sen de geçemeyeceksin. Bir insan Katrapur'a bir kez adım attı mı, onu oradan hiç kimse kurtaramaz.
Kraliçe, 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 kraliçe.
Yoksa bu köylüler beni tanıdılar mı?
Kraliçe, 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 kraliçe,
Bu köylüler çok tuhaf. Bir hırsıza kraliçe diyorlar baksana.
Sana hırsız demediklerine şükret. Bana neden kraliçe diyorlar?
Çünkü bugün köyümüz için çok özel bir gün.
Böyle günler ancak 10 yılda bir gelir.
Eğer bu özel günde köyümüze yeni biri adım atarsa onlar bizim kral ve kraliçemiz olur.
Evet.
Ve bugün köyümüze ilk siz adım attınız. Bu yüzden kraliçemiz siz oldunuz. <laughs>
Evet, artık bundan sonra sen bizim kraliçemizsin.
Hepsinin gözleri tuhaf. Konuşmaları da tuhaf. Bunda bir iş var. Dinle. Annem bana bir zamanlar yaşayan insanların gözlerinin yeşil olduğu bir köyden bahsetmişti. Galiba orası bu köy. Orada da yabancıları kral ve kraliçe yapıyorlarmış. Sonra...
Sonra?
Ondan sonra ne olduğunu hatırlamıyorum işte. Ama doğrusunu istersen ben bu hikayenin iyi biteceğini hiç düşünmüyorum. Buradan bir an önce kaçmamız gerek.
Yine hırsız gibi konuştun. Daha yeni geldik ama aklın kaçmakta. Benim kraliçeleri olduğumu sanıyorlar. Onları hayal kırıklığına uğratamam.
Bana bak, sonra bu köylüler bizi kesin öldürecek. Ben gidiyorum. Hoşça kal kraliçe, kraliçe, kraliçe. Heh, basit bir hırsız ama kendini bir prenses sanıyor nedense. Heh, tam yerine geldi. Birazdan kraliçelerine taç da takar bunlar. Taç?
Sonra ne olmuş?
Sonra mı? Taç taktıkları o adam o köyün kralı olmuş. Ama taç takılır takılmaz maalesef aklını kaybetmiş. Çünkü kral yaptıkları insanın da halktan biri gibi olması gerekiyormuş.
Anlamadım.
Demek istediğim, bunun ardındaki büyük sırrı öğrenmenin tek yolu tacın verdiği ipuçlarını anlamaktan geçiyormuş. Ayrıca kurtulmanın tek yolu o köyden kaçmakmış.
Gün batmadan önce o tacı kırmam gerek.
Hey, ona taç giydirmeyin. O kraliçe değil, o bir hırsız.
Kraliçe, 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 kraliçe.
<laughs> Ben bir şey unutmuşum. Gidip onu alayım, tamam mı kraliçem?
Sen nereye gittiğini sanıyorsun öyle? Onu yakalayın ve hemen pişirin.
Pişirmek mi? Yo yo yo. Hayır hayır hayır. Ben aç değilim. Ben de tam gidiyordum zaten. Sen yersin artık.
O bir hırsız. Bugün ne pişireceğimizi bilmek ister misin?
Ne pişireceksiniz?
Seni ekmek arası yapacağız.
<laughs> Kendinize ne kadar da komik bir kraliçe seçmişsiniz.
Lambaya yapılan yolculuk çok zordu. Çok insan geldi ama hiçbiri geri dönemedi. Katrapur tacını kim takarsa aklını yitirir. Güneş battıktan sonra tacı çıkarana kadar akılları başlarına gelmez ve öyle kalırlar. Katrapur'un iki sonucu vardır. Delirmek ve ölüm. Ve o kız artık delirdi. Ve yanındaki çocuksa birazdan ölecek.
Cellat buraya gelsin.
Aa, çok sevgili şeytan. Yani kraliçem diyecektim. Lütfen beni affet. Seninle alay etmemem gerekirdi.
Hemen kellesini vurun.
Ne? Kraliçe, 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 kraliçe.
Gün batmadan o tacı çıkarmam gerekiyor. Yoksa buradan asla çıkamayız.
Ne duruyorsunuz? Hemen yakalayın onu, çabuk olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.